When I take a selfie, I snap a moment in time.
Herkese selamlar, ben Tulu. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi selfiesini nasıl çekebilirsiniz ya da bir selfie'yi ne mükemmel yapar? Bugün sizlerle bunu paylaşacağım. Şimdi hiçbir şekilde yalan olmasın, kadın erkek fark etmez, hepimiz sürekli bir selfie çekme halindeyiz. Yolda, sokakta, okulda, derste ya da aklınıza gelebilecek herhangi bir yerde sürekli selfie çekiyoruz. Bunların bazıları mükemmel ötesi çok güzel oluyor tabii ki. Ya da bazıları gerçekten çok kötü olabiliyor. Yani gönül isterdi ki aslında bütün selfie'lerimiz mükemmel çıksın ki biz de 95 tane üst üste çektiğimiz selfie içinden en güzelini seçip Instagram'a ya da başka sosyal mecralarında paylaşmak eforunu sarf etmeyelim ki ben bunu söylerken bile çok yoruldum ama maalesef ki içlerinden 1, 2, 3, bilemediniz 4 tanesi çok güzel çıkıyor. Diğerleri pek de hoş çıkmayabiliyor. O yüzden bugün sizlerle birlikte selfielerinizin hepsinin mükemmel çıkması için neler yapabiliriz bunları konuşacağız. Konuyu daha fazla dağıtmadan eğer hazırsanız başlayalım. Videonun başında da söylediğim üzere sürekli bir selfie çekme halindeyiz. Her yerde selfie çekiyoruz. Hatta bilimsel araştırmalara göre saatte 3 milyar 750 milyon selfie çekildiğini biliyor muydunuz? Tabii ki bilmiyordunuz çünkü şu an uydurdum. <laughs> 3 milyar 750 milyonla biz ne yaptık bilmiyorum ama gerçekten çok fazla sayıda selfie çekiyoruz. Bu çektiğimiz selfie'leri mükemmelleştirmek için birinci dikkat etmemiz gereken şey fotoğraf çekme açımız. Tabii ki selfie'nin vazgeçilmezi olarak bir kameralı telefonunuz ya da bir iPad'iniz ya da bilgisayarınızın web kamerası ya da kendi görüntünüzü kaydedebileceğiniz ve fotoğrafınızı çekebileceğiniz herhangi bir alet olması gerekiyor. Tabii böyle bir aletiniz varsa iş burada bitmiyor. Bu aleti nerede tuttuğunuz çok önemli. Selfie'nizi çekerken telefonunuzu burada, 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 buralarda herhangi bir yerde ama çok absürt olmayan bir açıda tutarsanız selfie'niz daha güzel görünecektir. Mesela şöyle açıları size selfie çekerken pek de fazla önermem. Yani aslında isterseniz selfie'nizi çekerken çok eğilip bükülmenize, kırılıp dökülmenize ya da şekilden şekle girmenize çok fazla gerek yok. Doğru açınızı tespit ettiğiniz zaman, yani genelde şöyle bir 360 derece olabilir bu, selfie'niz gayet güzel görünecektir. Açı bu yüzden çok önemlidir. İkinci dikkat etmeniz gereken şey ise ışık. Işık derken bahsettiğim şey aslında sizin tercih edebileceğiniz ışık tipi. Normalde gün ışığı dünyanın en güzel çözümüdür. Yani gökyüzündeki o dev alev topu aslında selfie'nizi mükemmelleştirmek için var. O yüzden selfie'nizi gün ışığında çekerseniz daha daha iyi sonuçlar alabileceksiniz. Fakat sizlere önerim kesinlikle flash ışığından uzak durmanız. Çünkü flash bir fotoğraftaki, ya bu selfie olsa da olur olmasa da olur, tüm derinliği, renklerin tonlarını ya da aklınıza gelebilecek her şeyi çok fazla bozmakta. O yüzden flash yok. Flash kesinlikle yok.
Flash, gün ışığı, gün ışığı, gün ışığı. Tamamen gün ışığı. Üçüncü dikkat etmeniz gereken mükemmel selfie'deki en önemli parçalardan bir tanesi verdiğiniz poz. Yine bilimsel araştırmalara göre, bu sefer kesinlikle uydurmuyorum, bu sefer gerçekten eminim ve gerçekten böyle bir şey okudum. İnsanların, <laughs> yani bizim yüzümüzün sağ tarafı değil sol tarafı, yani size göre doğru taraflarımı gösteriyorum bilmiyorum ama yüzümüzün sol tarafı her zaman daha fotojenik ve daha güzel çıkar. O yüzden sizin açınızın pozunuzla uygunluğu, yani siz bunu değil de birazcık daha sol taraftan fotoğrafınızı çekmeyi seviyorsanız aslında çok doğru bir şey yapıyorsunuz. Çünkü yüzümüzün sol tarafı dediğim gibi fotoğraflarda daha güzel çıkmaya odaklı. Mesela poz demişken hepimizin, herkesin bir imzalı pozu vardır. Mesela benimkini az çok biliyorsunuz. Instagram'da genelde hafif yana bakış atarak böyle bir poz veriyorum ben. Çünkü gerçekten ama gerçekten başka hiçbir şekilde güzel çıkmıyorum. Poz veremiyorum ya da fotoğraflarda tek güzel çıkmamı sağlayan şey bu. O yüzden siz de kendinizin imza pozlarını bulabilirsiniz. Kendinizin en güzel çıktığı pozları yine kendiniz bulabilirsiniz tabii ki. Bu konuda açgözlü ve abartılı olmanızda hiçbir sakınca yok. Sonuçta o fotoğrafta güzel çıkacaksınız günün sonunda. O yüzden sonuna kadar sürekli aynı pozu vermekten çekinmeyin. Keza bu konuda yanlış düşünüyorsam çok emin değilim ama ben sürekli böyle yapıyorum. Çünkü tek güzel çıktığım poz o. Devam ediyorum. Bir diğer paylaşabileceğim selfie tüyosuysa, eğer bu fotoğraflarda gülecekseniz cheese ya da peynir gibi şeyler demek yerine money, yani para olan money derseniz aslında daha güzel bir gülüş ortaya çıkarabilirsiniz. Ayrıca yine gülerken ya da poz verirken dilinizi damağınıza yapıştırdığınız zaman hem gıdınız ya da çeneniz hem de duruşunuz daha rahat ve daha selfie'ye uygun görünecektir. Bir de duck face olayı var benim bildiğim. Yani dudakları büzüştürüp bir selfie çekme çabası. Kesinlikle bunu bırakalım. Bunu başka bir dünyada bırakalım. Duck face bitti. O bitti. O artık yok. Ne olur olmasın ya. Mümkünse sadece dalga geçmek istediğiniz zamanlarda duck face yapın. Bence böyle daha güzel dalga geçebiliriz. Daha eğlenceli olur. Videonun başından beri sürekli selfie, selfie, selfie diyorum ama gerçekten öz çekim kelimesi benim hayatımda duyduğum en antipatik kelimelerden bir tanesi olabilir. O yüzden öz çekim demeyi kesinlikle reddediyorum. Hani selfie tamam, selfie. Sakin olalım. Onun adı selfie. Ya gerçekten daha yaratıcı olabilirdik bence öz çekim kelimesini seçeceğimiz yere diye düşünüyorum. Ve evet, şimdi sizlere mükemmel selfie nasıl çekilir bununla ilgili bildiğim şeyleri az çok aktarmaya çalıştım. Ve evet, sizlerle paylaşabileceğim dünyanın en güzel selfiesini çekebileceğiniz selfie tüyoları bu şekildeydi.
Tabii günün sonunda fotojenik olabilirsiniz, fotojenik olmayabilirsiniz benim gibi. Ama biliyorum ki hepimiz bir yerlerde bir şekilde şık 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 selfie çekiyoruz. Durum böyle olunca da ben de az çok bildiklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu tür videoları ya da bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdaki şuralarda bir yerlerde görebileceğiniz kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selfie'nizi çekmeyi unutmayın. Hoşçakalın.